Babatorik.
Süper Lig'de Bursaspor kendi sahasında Büyükşehir Belediyespor'u ağırlayacak. Hafta içinde bir maç oynayacak. Bence yani Twente maçı önemli bir maç. Açıkçası güçlü bir rakip Twente. Hani Bursaspor'dan daha önde gözüküyor tur eşleşmesinde. Ya biraz da hani talihsiz olduğunu düşünüyorum. Yani Bursaspor'un şu haliyle ben gruplara kalmasını isterim Avrupa Ligi'nde. Çünkü yani işte yapacağını düşünüyorum. Puanlar da alacağını düşünüyorum. Başarılı da olacağını düşünüyorum ama güçlü bir rakiple şey yaptılar ama geçilmeyecek bir tur değil Twente maçı. Ya biraz da tabii belediye maçı onun da etkisinde çıkılacak bir maç. Oradan gelecek skorlar mutlaka bu maçı etkileyecektir. Hem moral olarak hem belki sakatlık olarak şey olarak. Bursaspor'da kırmızı kart cezası Hakan çift sarıdan bir kırmızı gördü Kayseri'de. O yüzden belediye karşısında oynayamayacak. Dediğim gibi Bursaspor açısından bu maçtan evvel oynanacak Twente maçı moral motivasyonun belirleyicisi olur bence. Fiziksel olarak da takımda eksikler olabilir. Çünkü iyi bir 11'i var Bursaspor'un ama hani o 11'de mesela Bataşa'nın yedeği bence yok. Yani kolay kolay oraya bir şey yapamadılar. Onun dışında yani hücum hattında Pinto'nun üzerinde gidiyor genelde. Yine golleri atan adam Pinto. Sestak iyi bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu. Pinto ile beraber iyi anlaşıyorlar ama yine gol ayağı Pinto gibi gözüküyor. Hani o yüzden biraz da böyle hafta içi maçındaki fiziksel ve şey durum, yani bu duruma bakmak lazım Bursaspor ve bu maçla ilgili yorum yaparken ya da iddaa oynarken. Büyükşehir Belediyesi bildiğimiz yani nasıl bıraktıysak öyle bulduğumuz bir takım. Geçen sene nasıl kapattılarsa yine öyle çıktılar karşımıza. Carvalho çok fazla değişiklik yapmamış ki zaten en büyük soru oydu. Yani acaba bu oturmuş sistemi, bu Abdullah Avcı'dan beridir süre gelen ve gittikçe böyle hani Süper Lig'de hiçbir takımın bu anlamda bir istikrar üretemediğini biliyoruz. Büyük takımlarda dahil. Gittikçe değerlenen bir şey bence Belediyespor'un yaptığı şey. Bu devam edecek mi sorusu vardı. Carvalho bunun devam edeceğini gösterdi bize. Yetenekli yabancı oyuncular, doğru yabancı oyuncuları seçilmiş yine her zamanki gibi. Bunun yanında bildiğimiz yine takımın önemli oyuncuları, yerli oyuncular yine katkı sağladılar. Mesela Cihan yine golünü attı. Galatasaray'dan hatırlıyoruz Cihan Haspolatlı'yı. Yaşı ilerlemesine rağmen hala bir değer üretebiliyor mesela. Bunun da ben mesela böyle futbolcular genelde hani Anadolu takımlarına giderler böyle yaşları ilerledikçe ve çok fazla takım değiştirdiler falan ama belediye hani o kadar uyumlu bir takım ki, o kadar bazı şeyler, taşlar yerine oturmuş ki her futbolcudan maksimum verimi alabileceğiniz bir sistemde oynuyorlar. İnanılmaz çabuk kontraları var. Takım disiplininden hiç uzaklaşmıyorlar ve Beşiktaş'ı yine oyunun büyük bir bölümünde Beşiktaş'a karşı üstün mücadele ettiler. Her takıma ters gelen bir takım.
O yüzden bu maç Bursa açısından hafta içindeki durumun da etkisiyle belirlenecektir bence skor olarak. Ben o yüzden skor olarak uzak duracağım. Karşılıklı gol olacağını düşünüyorum ben bu maçta. İki takım da gol bulabileceğini düşünüyorum. Belediye ne kadar sistemine otursa da bence hala savunmada bazı sıkıntıları var. Ben yani istikrarlı bir tandemdir Can Arat, Metin Depe tandemi ama ben hep söylerim, yani belediyenin oradaki direnci biraz daha yükseltmesi lazım. Biraz daha transferle olabilir, başka şeylerle olabilir. Zayet de hala kadroda galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Mesela onun katkısıyla olabilir. Hani ben o tandemi hala biraz riskli bulurum. O yüzden gol yemeye yani gol yeme ihtimali hep kuvvetlidir bence. O yüzden karşılıklı gol benim buradaki bahisim olacak. Taraf oynamadan ve iddaa oynamadan bence Bursa'nın hafta içi maçındaki skoru bir gözden geçirin, sakatları gözden geçirin, morale bir daha bakın derim açıkçası.
Babatorik.